Mekanetteki yüksekliğe gelince, yani mertebe, makamdaki yüksekliğe gelince o bizim içindir. Yani Muhammedilere mahsustur. Burada Muhyiddin İbn Arabi Hazretleri mekanetteki makamsal yükseklik ise Muhammedi olanlara, Muhammedi ümmetten işte onun yolunda Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin yolunda gidenlere, o maneviyatta o yükseklikte olanlara, velilere ait olduğunu ifade ediyor. Mekanetteki yükseklik Muhammedi olanlara mahsustur. Yüce Allah, siz yücesiniz buyuruyor Muhammed 35'te. Yine Allah bu yücelikte sizinle beraberdir buyurmakta. Muhammed 35. ayette. Halbuki o mekana muhtaç olmaktan münezzehtir. Yücedir fakat mekanetten münezzeh değildir. Evet, Allahu Teala bir mekana muhtaç olmaktan, mekanla sınırlandırılmaktan münezzehtir. Ancak diyor mekanetten, yani makamdan, mertebeden münezzeh değildir. Çünkü makamda, mertebede Allah bulunur. Bunun izahatına da girecek. Siz yücesiniz ve Allah da sizinle beraberdir buyrulur Muhammed Suresi 35. ayette. Mealindeki ayet hükmü bizim Allah ile beraberliğimizi ispat edince içimizdeki amel sahipleri korktular. Yani buradaki yücelikten ancak mekanetin kastedildiğini anladılar korktular derken. Siz yücesiniz ve Allah da sizinle beraberdir. Bu ayetten dolayı içimizdeki amel sahipleri korktular diyor. Allah amellerinizin ecrinden bir şey noksan kılmaz buyurmakta Muhammed Suresi 35. ayette. Mealindeki ayeti de evvelki ayetten sonra beyan etti. Halbuki amel mekan ister. Evet, amel bir mekanda işlenir, mekan ister. İlim ise mekanet arar. Evet, burada amelin mekan istediğini, amel mekanda işlenir. Ama ilim ise diyor mekanet, yani makam, mertebe arar. Böyle olunca Allah bizim için iki türlü yücelik arasını birleştirdi. Mekan ile mekanet yüceliğini Allah birleştirdi. Bunlardan biri amel ile mekan yüceliği, öteki de ilim ile mekanet yüksekliğidir. Evet, Allahu Teala bu iki durumu bizim için diyor birleştirdi. Daha sonra şirkten korumak için sen yüce Allah'ı bu manevi ortaklıktan tesbih ve tenzih et. Ala suresi 1. ayette buyurdu. İnsanın, yani insanı kamilin varlıkların en yücesi olması acayip işlerdendir. Evet, burada insanı kamilin varlıkların en yücesi olduğunu beyan ediyor.
Doğru. Çünkü Allahu Teala ancak bu sırrı, halifeliği insana verdi. Yaratmış olduğu mahlukat içerisinde ve bu insanın içerisinde de kamil olan insan, yani insanı kamil, bütün varlıkların en yücesi olmuş oluyor. Çünkü ona vermiş olduğu sır ile, idrak ile, kendini bilme, tanıma idrakı ile en yüce varlık burada en kamil insan oluyor. Çünkü insan büyüse büyüse alem olur, alem küçülse küçülse insan olur. Demek ki insanı kamilde bütün alemin sırrı, bütün aleme verilen ne varsa insanı kamilde mevcut. Evet, insanın, yani insanı kamilin varlıkların en yücesi olması acayip işlerdendir. Halbuki ister mekanda, isterse mertebeden ibaret olan mekanette yükseklik ancak ona tabi olarak nispet olundu. Böyle olunca onun yüksekliği zatından olmadı. Yani insanı kamilin yüksekliği burada zatından olmadı. O ancak mekan ve mekanetin yüceliği bakımından yüksektir. Çünkü bu yücelik mekan ve mekanetinin her ikisi içinde sabittir. Mekanca yücelik, şimdi Allahu Teala'nın mekan ve mekanetindeki yüceliğini izah ediyor. Mekanca yücelik Rahman arş üzerine istiva etti. Taha suresi 5. ayetinde işaret buyurulduğu gibidir. Burada mekanca yüksekliği nasıl anlamamız gerekir dersek işte bu ayette ne diyor? Rahman arş üzerine istiva etti. Arş ise mekanların en yücesidir. Mekanet yüceliğine gelince de o zaman da şu ayet. Her şey haliktir. Ancak onun veçhi bakidir. Kasas 88. Her şey yok olucudur. Ancak onun veçhi baki kalıcıdır. Bu mealde de söylenebilir. Diğer ayette her iş ona rücu eder. Hud 123. Her iş ona rücu eder. Her iş ona döndürülür. Ve Allah ile beraber ilah var mıdır? Neml 60 gibi ayetlerde işaret buyurulmuştur. Bu da ne yüksekliği oluyor? Mekanet, yani mertebe, makam yüksekliğini ifade eden ayetler oluyor. Allah İdris hakkında onu yüce mekana ref ettik. Yani burada Meryem 57'de onu yüce mekana ref ettik buyuruyor. Allah İdris hakkında onu yüce mekana ref ettik. Meryem 57 buyurmakla yüce vasfını mekana sıfat olarak zikretti.
Yine Rabbin meleklere yeryüzünde halife kılacağım, yaratacağım dediği vakit Bakara 30 mealindeki ayette bahsettiği halife ile bu mekanat yüceliğine işaret buyurmuştur diyor. İşte burada da yeryüzünde halife kılacağım derken o insanın mekanat yüksekliğini de, yani mertebe yüksekliğini de böylece ifade etmiş oluyor. Melekler hakkında iblise hitaben Adem'e secde etmekle ululanır mısın? Yoksa sen yüce meleklerden misin buyurdu. Evet, Allahu Teala Hazreti Adem'e secde etmesini bir grup meleğe emretti ve o bir grup melekle birlikte İblis de vardı. Evet, burada İblis secde etmedi biliyorsunuz. Orada Adem'e secde etmekle ululanır mısın? Yani büyüklenir misin? Yoksa sen yüce meleklerden misin derken burada Allahu Teala'nın meleği ala, yarattığı yüce melekler var. Yani Adem Aleyhisselam'a secde etmekle emrolunmayan melekler.
Haberi bile yok.
Haberi bile yok yaratıldığından, alemden haberi yok. Onlar sadece o melekler Allahu Teala onları da o amaç için yaratmış. Sadece Allah'a yönelmiş, Allah'ı tesbih eden, işte kimisi kıyamda, kimisi rükuda, kimisi secdede, namazın şekilleri de oradan gelir. O meleklerin hareketleri olmuş oluyor. Ve ebediyen o şekilde bulunan melekler var. Onlar yüce melekler, meleği ala. Yoksa diyor sen onlardan mısın ki? Çünkü onlar secdeyle emrolunmadı. Sen onlardan mısın ki diyor iblise, yüce meleklerden misin? Niye secde etmiyorsun? Sad 75'te buyurdu. Bu itibarla yüceliği âli meleklere tahsis kıldı. Evet, bu yüceliği işte o meleği alaya tahsis kıldı. Eğer bu tevcih, bu yöneltme onların sadece melek olmalarından dolayı yapılmış olsaydı bu yücelikte meleklerin hepsi dahil olurdu. Onların melek tarifinde dahil ve müşterek olmalarına rağmen bu tevcihi umumileştirmedi. Evet, meleklerde dedik ya çeşit çeşit melekler var. İşte yeryüzü melekleri var, insanın vücudunda görev alan melekler var, tabiat olaylarını yürüten melekler var. Yedi kat gökteki farklı melekler var, cennet ortamının melekleri ayrı, cehennem ortamının melekleri ayrı. Ve nihayetinde bu meleği ala dediğimiz bu melekler ayrı ama melek ismi altında hepsi melek diye niteleniyor. Fakat görevleri anlamında ve bulundukları mekan anlamında bunlar farklılaşıyor. Biz anladık ki bu ancak Allah katında mekanet ve mertebe yüceliğidir. İnsandan gelen halifeler de böyledir. Eğer onların halifelik sıfatları itibarıyla yücelikleri zati bir üstünlük olsaydı, Yani o zatlarına ait bir üstünlük olsaydı, halifelik sıfatları itibariyle yücelikleri zati bir üstünlük olsaydı bu her insan için varit olurdu. O zaman her insan böyle olması lazımdı, yüce olması lazımdı. Umumi mahiyette zikredilmediği için biz bildik ki bu yücelik yalnız mekanet ve mertebededir. El-Ali Allah'ın güzel isimlerinden biridir. Kimin üzerine yücelik etmektedir? Ali, yüce. Kimin üzerine yücelik etmektedir? Halbuki vücut aleminde ancak o vardır. Öyle ya, onun vücudundan başka bir vücut sahibi olan var mı? Hakiki. Yok. La mevcude illallah. O zaman ancak Allah'ın vücudu var. İşte tevhid de bunu ifade ediyor. Dolayısıyla halbuki vücut aleminde ancak o vardır. Şu halde o kendi zatı için ali yani yücedir. Kendi zatı için. Yahut o neden ve kimden yücedir? Zatı için ali yani yücedir. Yahut o neden ve kimden yücedir? Halbuki bu ne ve kim dediğimiz şey de ancak odur. Ne dediğimiz, kim dediğimiz ondan gayrı bir şey olmadığına göre. Bu itibarla onun yüceliği ancak kendi nefsi içindir. Kendi hakikati içindir onun yüceliği. Kendi zatı içindir. O vücut bakımından mevcut varlığın aynıdır. Evet, o vücut bakımından da diyor mevcut olan varlığın aynıdır. Böyle olunca sonradan var olan eşya diye isim verdiğimiz şey de kendi zatı için âlidir. Çünkü ondan gayrı bir şey olmadığına göre o eşya diye sonradan var olan şeyler de Allah'ın ilminde yaratmış olduğu ilmi suretler olduğuna göre ve hakikatleri itibariyle hak oldukları için o zaman da diyor böyle olunca sonradan var olan eşya diye isim verdiğimiz şey de kendi zatı için âlidir. Halbuki muhadesat denilen şey de yine odur. Yani sonradan yaratılmış olanlar da halbuki yine onun hakikatinden, ondan gayrı değil ki. Hakikati hak her şeyin. Şu halde hak izafi bir üstünlük ve yücelik olmaksızın âlidir. Bu durumda haktan gayrı bir şey kalmadı. O zaman bu izafi bir üstünlük ve yücelik olmaksızın hak âli olmuş oluyor.